Selamlar güzel dostlar, güzel insanlar. Arkadaşlar bugün sizlere bundan tam 2,5 yıl önce çektiğim bir videonun karşılığı ne olmuş, ne bitmiş bunu göstereceğim. Arkasından da hemen bundan 2 yıl sonra belki de aynı benzer performansı göstereceğini düşündüğüm bir hisseden bahsedeceğim. Bu hisse tüm bilgisayarlarınızda bulunan, hepinizin çok çok iyi bildiği, herkesin kullandığı bir ürünün hissesi arkadaşlar. Tabi bunu anlatmadan önce size 2 yıl önce neden bir şeyi bahsettiğimi ve şimdi de neden bunu bahsettiğimi böyle kısacık bir dakikalık bir şekilde anlatacağım. Hemen şimdi başlatıyorum. Eski video arkadaşlar. Şu an bu alt bantta açılmış ve oynayacak olan video eski videom ve eski ses kaydı aynı şekilde. Ve bunu bugün hemen karşılaştırıp hemen arkasından da yeni bulduğum hisseyi sizlerle paylaşacağım. Hemen başlatıyorum önce videoyu.
Değil, Meta ile başlayacağız. Peki Meta ne olur? Aslında hepimizin bildiği bir şey. Meta Facebook arkadaşlar. Facebook'un ana şirketi olarak geçiyor. Meta şirketi ve bugün itibariyle şöyle sizlere grafiği göstermek istiyorum. Bugünün grafiğini özellikle. Arkadaşlar 130 dolardan 98, yani daha doğrusu 100 dolar diyelim. Ortalama 100 dolara bir anda çakıldı. Tam %30 değerinde değer kaybetti arkadaşlar. Peki bu bizlere neyi söylüyor? Neler olabilir? Bizim buralardan nasıl kazançla çıkabiliriz? Bunları sizlere paylaşacağım. Biliyorsunuz Terra Klasik'te zaten ara ara sürekli paylaşımlar yapıyoruz. Ancak çok daha önemli şeyleri kaçırmamak için de dünyayı takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Meta platform yani Facebook diğer adıyla arkadaşlar çok devasa bir düşüş yaşadı. Bakın ben bile bugün bu ani çakılmadan alım yaptım. Sebebini hemen şöyle 5 yıllık bir grafiği sizlere açmak istiyorum sebebini görebilmeniz için. Şimdi bu bir günlük dalgalanma içerisinde 100 dolar seviyesinden 97 olabilir, 98 olabilir, 103, 105 olabilir. Ama şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar zirve dönemlerinde 382 dolar seviyelerinden 100 dolara düşmüş durumda. Bundan 5 yıl önce.
Tamam, bu kadarı yeterli bence. Bu videonun zaten linkini ben aşağıya bırakacağım. 2 sene önce çektiğim bir video bu arkadaşlar. Ve 1200 kişi sadece bu videoyu izlemiş. Bakın o dönemlerde başka videolarım 5-10 bin izleniyordu ama bu video hiç kimsenin dikkatini çekmemişti. Ama çok güzel bir video olarak gerçekten anlatmıştım, paylaşmıştım. Ve aşağıda çok az kişiden bakın Hakan Yüksel yorum yapmış. Ahmet Kaplan mesela hala beni takip eder. Teşekkür ederim kendisine. Ondan sonra bakın Mehmet Akgün mesela o günden bugüne hala takip eder kendisi. Teşekkürler. Yani burada birçok arkadaş yani böyle 20 kişi falan maksimum o günden bugüne beni hala takip eden ve destekleyen, bugün katılda da totalde 14 tane beni destekleyen arkadaşım var. Onlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Hemen esas hissemize ve gerçekten bugün başlanacak olan videomuza gelelim. Şimdi bunu hemen kapatalım. Dediğim gibi aşağıda linkini bulacaksınız ama o gün 98 dolar olan Meta hissesi, bakın o günün tarihi de budur. Bakın 99, o gün aşırı 130 dolardan 99-90 dolarlara düşüyor arkadaşlar. Bu tarihten sonra Ve o gün çektim ben videoyu. Bu düşüş günü de çektim ve aldım diye de sizlere söyledim. Ve arkadaşlar o günden bugüne geldiğimiz nokta işte bu. Tam 752 dolar. 2 yıl içerisinde, 2-2,5 yıl içerisinde dolar bazlı, TL değil, dolar bazlı tam %750 bir kazançtan bahsediyoruz. O 1200 kişi arasından sen söyledin ve ben aldım diyen bir Allah'ın kulu varsa inşallah vardır. İnşallah faydalanmıştır. Aşağıda yorumlara yazarsa beni çok mutlu eder. Şimdi gelelim bugünün yemeğine, bugünün öğününe. Arkadaşlar yine çok fırsat olduğunu düşündüğüm bir hisse buldum. Ve hepinizin bilgisayarında, evinde, her şeyinde var. Yani bu 750 dolar neyse o günden bugüne ne olduysa benzer bir performans sergilemesini bekliyorum. Peki Samet tamam uzatma hadi artık falan diyorsanız hemen şuradan bir geçelim. Bugünün hissesine arkadaşlar, Intel. Bakalım Intel hissemiz ne yapmış? Bu gördüğünüz maksimum şeyi arkadaşlar, yani kurulduğu günden bugüne kadar olan hissenin grafiği. Ben grafikte sizlere öyle çok çizgi çektim, destek, direnç, ıvır zıvır. Teknik detaylara boğmayı sevmiyorum, anlatmayı sevmiyorum. Ben onlara zaten önden bakıyorum. Size anlatsam da siz bu işin eğitimini almamışsanız veya almak istemiyorsanız sizi zaten ilgilendiren bir şey yine yok. Ve bu söylediklerimin hiçbir tanesi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben buna para yatırın demiyorum. Asla ve asla. Yani bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Şimdi gelelim benim bu konu hakkındaki düşünceme, görüşüme. Arkadaşlar şurada gördüğünüz tarih 2000 yılı. Bakın 2000 yılında 70-75 dolar zirvesini görüyor. Daha sonra tam 20 yıl yatayda kalıyor. Yani 20 yıl yatay demeyelim de işte yükseliş tatmin edici değil diyelim. Daha sonrasında arkadaşlar tekrar 20 yıl önceki zirvesini 75 dolarları tekrardan görüyor 2020 yıllarında. Ve arkadaşlar o günden bugüne düşüyor. Bunu da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Son 5 yıl içerisinde tam %50 düşmüş. Peki abi sen bu kadar düşmüş, 20 yıl yatayda kalmış, böyle bok gibi gözüken bir hisseyi affedersiniz niye anlatıyorsun ki diyebilirsiniz. Arkadaşlar Facebook da aynıydı çünkü. <laughs> Yani Facebook'ta da işte Facebook bitti, artık hiç kimse kullanmıyor. İşte yaptığı yatırımlardan hep zarar ediyor. Metaverse'e zarar ettiriyor bilmem ne falan filan bir sürü yorum vardı. O videoyu izleyenler ne dediğimi çok iyi anlayacaklar. O 1200 kişinin izlediği videoda.
Herkes bir dünya kötü yorumlar, kötü haberler ve ben o videoda demişim ki en sevdiğim şey abi yani böyle dev şirketlerin kötü haberleriyle şirketin hissesinin düşmesi demek benim için güzel bir şey. Yani batmayacağını düşündüğüm dev bir şirketse eğer hissesi düşsün abi, bana ne, ben alırım. Yani şimdi hepimizin bilgisayarında Intel var, işlemci. Intel'in yerine bugün herhangi bir işlemci gelip ben Intel'i tahtından edeceğim deyip bir sürü kişi diyecek ki AMD var işte bilmem ne var işte Çinliler yeni işlemciler üretiyorlar falan filan diyecekler bir sürü büyük ihtimalle. Önemli değil abi. Bu dediğiniz şeyin olması 10 yıllar sürer. Bugün Intel'in yerini almak öyle kolay değil. Ayrıca Çinliler veya işte AMD diğer firmalar bir şeyler yaparken Intel'in eli armut toplamayacak. Adamın parası mı yok yatırım yapamayacak? Parası mı yok? Yeni tesisler, devasa yatırımlar yapmayacak. Biraz daha böyle geniş perspektiften düşünmeniz gerekiyor. Gelelim işin temeline. Daha yani ben çok lafı uzatmayı da sevmiyorum biliyorsunuz. Öyle çizgi mizgi de çekmiyorum. Bakın şu son şu kısım var ya, bakın 30 dolardan arkadaşlar, 30 dolardan 35 dolarlardan tak 20 dolarlara düşüyor. Burada resmen birisi mal topluyor benim gözümde. Tamam, yatırım tavsiyesi değil ama <laughs> bence birisi fena biçimde mal topluyor. Ve şu dönemde arkadaşlar sürekli hakkında kötü haberler çıkıyor. Bütün kötü haberleri bu döneme sıkıştırmışlar gibi sanki. Şirket battı, öldü. İşte 75 dolardan 25 dolara düştü. İşte yok Amerika %10'unu devralacak. Yok bilmem ne olacak falan filan. Trump işte şöyle dedi, böyle dedi. Gibi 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 bir dünya haber, kötü haber. Yine söylüyorum. En sevdiğim şey benim bu kötü haberler. Bir malı ederinin altına satın alabileceksem çıksın. Bence o haberlerde hiçbir problem yok. Son bir yıl içerisinde %50 düşmüş. Yani ben böyle bir hisse %50, %70, 80 de düşse Intel'i satın alırım arkadaşlar. Benim kendi öz düşüncem budur. Karını zararını size kalmış. Alırsınız almazsınız beni hiç ilgilendirmez. Ama ben bir krizi fırsata çevirmek istiyorsam, bir malı ederinden aşağıya almak istiyorsam tabii ki bu riski de göze almam gerekiyor. Ve ben bu riski kendi adıma göze aldığım için bir miktar elimde Intel bulundurmayı seviyorum. Ve şu anda da gerçekten ben olsam alırım diyeceğim bir seviyelerde ama asla size alın demiyorum. <laughs> Yani o eski Facebook hissesinde de aynı şeyleri söylemiştim. Bunun gibi birçok şeyde de sizleri hep uyardım. Arkadaşlar bakın işte gümüş videosu 30.000 kişi izledi. Aralarından 2-3 tane güzel insan güzel yorumlar yaptı. İşte sen o gün demiştin ben aldım. O gün arkadaşlar işte 100 gram altınını verip gümüş alanlar bugün Yaklaşık 120 gram civarında altın alabiliyorlar. <laughs> Yani o gün 100 gram altını verdin, gümüşünü aldın. Bugün aynı gümüşünü götürüp veriyorsun, sana 120 gram altın veriyorlar. O videonun da yine aynı şekilde ben aşağıya eklerim. 36 bin kişinin izlediği kimler gümüş milyoneri olacak diye bir video paylaşmıştım. Yani ben her gün video çekmiyor olabilirim ama çektiğim videoların içinin dolu olması benim için çok önemli. Dediğim gibi ya bu kanaldan çok büyük bir beklentim yok. Benim esas amacım beni dinleyen 3-5 tane güzel insana bir faydası dokunsun. Yani çünkü bu kanalda zaten şu anda Happy Top'u beni katılda destekleyen <laughs> 14 kişi var arkadaşlar. Sayısı da belli. Bu 14 kişiye de ekstra gerçekten teşekkür ediyorum. Gerçekten en azından onlara bir şey katmışım ya da öyle hissettirmişim ki bana desteklemeye değer görmüşler. Bu sebeple ayrıyeten teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar Intel'de bu 5 yıllık %50 düşüş maksimumu aştığınız zamanda da çok büyük bir çanak var teknik anlamda. Bu çanaktan sonra da bir kulp, yani bu sürecin tekrardan bir 20 yıl uzamayacağı, 1-2 yıl içerisinde belki de çok büyük performanslar sergileme ihtimali olacağını bariz bir şekilde grafikte görebiliyoruz. Peki saçma sapan antin kuntin coinler, kriptolar, ıvırlar zıvırları mı alalım, bunu mu alalım? Tabii ki bunu alalım yani. Yok meme coin bilmem ne, yok hacklendi, yok o oldu, yok bu oldu. Uğraşıp duruyoruz, bir tarafımızı yırtıyoruz. İşte 10 bin, 100 bin, 1 milyon para yatırıyorsunuz. Elin Amerikalısına, elin bilmem kimine. Odam bir dolandırıcılık, hoppa bitti para. Ne oldu? 1 dolara almıştım, 0.000 bilmem kaç dolara sente düştü. Abi işte üretim yok. Ben yani bu kanalı kurduğumda kaliteli kripto paraları sadece sizlere anlatmaya çalıştım. Kaliteli hisselerin hikayelerini sizlere anlatmaya çalıştım. Yine aynı şeyi yapmaya devam ediyorum. Asla daha çok abonem olsun diye şunu alın %100 uçacak, bunu alın şöyle kaçacağız, böyle zengin olacağız diye hiçbir tane bile videom olmadı. Bundan sonra da olmayacak ki zaten böyle demediğim için <laughs> reklam falan da alamıyoruz. <laughs> Sizden de zaten bir destek yok. <laughs> Neyse yani işin goy goyundayım arkadaşlar. Ben burayı tamamen zevk için kullanıyorum. Hoşuma gidiyor ve nasıl diyeyim? Evet kendim kazanıyorum, bir hisseyi alıyorum, güzel kar ediyorum vesaire vesaire ama bazen artık bir yerden sonra insan diyor ki ya ben söylemiştim demek de insanı çok güzel tatmin ediyor. Açıkçası ben bunu bu sebeple yapıyorum.
Tabii ki işin para boyutu var ama sizden de bir şey görmedik aga yani. <laughs> Yani bir katıl matıl hiçbir tık yok hiçbirinizden. 10.000 tane takipçimiz var diyoruz. 14 tane adam destek atmış. Allah razı olsun, ne diyelim. Şimdi arkadaşlar neyse lafı çok uzatmayacağım. Boş konuşmaya başladım. O yüzden dediğim gibi şimdi benden işte şu coin hangisi bu coin hangisi diye aşağıda yorumlarda soran arkadaşlar oluyor. Önceki videolardan da mesela Polkadot videosunda da aynı şekilde olmuştu. İşte Luna Classic videosunun şeyini bekleyenler var. Biraz daha açıklama bekleyenler falan var. Arkadaşlar bunları da tabii ki çekeceğim. Ama burada bir krizi fırsata çevirme videosu olduğunu düşündüğüm için sizlerle hemen paylaşmak istedim. Sizin sorduğunuz, yorumlarda sorduğunuz kripto paraları ayrıyeten bir kağıda yazıyorum. Ben o yorumların hepsine biliyorsunuz cevap veriyorum. Tamamını bir kağıda yazıyorum. En sonunda atıyorum 15 coin, 20 coin toplayıp biriktirip hepsini tek tek inceleyip videosunu çekmem biraz zaman alıyor. Bu sebeple o videolar birazcık daha geç geliyor. Bir ay sonra, 2 ay sonra gelebiliyor. Ama emin olun bunları tek tek yazıyorum ki kanala bakarsanız en son paylaştığım 20 coin analizi diye paylaşmıştım. Yine aynı şekilde 20 coin'i biriktirdikten sonra bunları tek tek inceleyip doğru düzgün olanlarını seçtikten sonra bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi bu coinlere yatırdığınız para sizin toplam paranızın %10'unu 20'sini, 100 bin lirası olan adam bence 30 bin lira coin'e para atmamalı. Öyle bir para oraya koymamalı. Yatırım değil bu yani. Sepetinizin çok küçük bir kısmında bulunmalı. Geri kalan büyük bir kısmının işte birazı gümüş, birazı altın, birazı Türk hissesi, birazı Amerikan hissesi şeklinde sepet yapıp kaliteli bir para kazanma, yani stressiz, kaliteli, orta uzun vadede sizi gerçekten böyle baba bir para kazandıracak yatırım yapmanız gerekiyor. Ya bilmem ne coin'i alayım da bir ay içerisinde %500 yapsın da parayı vurayım. Bu arkadaşlar kumardır. Başka hiçbir şey değildir. Ve kumarın sonu da kayıptan başka bir şey değildir. Hiçbir şekilde para kazanamazsınız. Sadece hayal dünyasında kaybolur gidersiniz. Cebinizdeki paradan da olursunuz. Ben kendi vatandaşımın, kendi ülkemin insanının hiçbirisinin para kaybetmesini istemiyorum. Yani benim esas amacım bu. Yapmayın, etmeyin diye binlerce, yani belki 15-20 tane coin'deki hileyi, yani şöyle söyleyeyim. Adam diyor ki benim coin'imin reklamını yap sana 10.000 dolar para vereyim diyor. Tamam mı? 10.000 takipçim var. Takipçi başına 1000 dolar, 1 dolardan, sadece 1 dolardan sana 10.000 dolar para vereyim. Adam çünkü biliyor. Bir tane coin'i paylaşacağım. Bu coin uçacak diyeceğim mesela. Tamam mı? Ben alacağım cebime 10.000 dolarımı. Ama ne olacak biliyor musun? Bu videoyu izleyen sadece 20 kişi biner dolar para yatırsa o olacak 20.000 dolar. Yani bana 10.000 değil 50.000 dolar bile verse karşılığını almış olacak.
Fazlasıyla. Ama ya ki elimde var ya yüzlerce, bak yüzlerce bu şekilde reklam teklifi maili var arkadaşlar. Tam 2,5 yılda sadece tek bir tane reklam aldım. Tek bir reklam videosu yaptım. O da SPK'nın onayladığı resmi, tamamen yasal bir aracı kurumun reklamıydı. Haricinde 3 yıldan 4 yıldan fazla oldu. Ne kadar oldu hatırlamıyorum. Bu kanal belki 5 yıllıktır. Bir tanecik reklam aldım. O da güvenilir olduğu içindi. Yani bundan sonraki şeylerde de aynı şey geçerli. Her zaman öyle olmaya devam edeceğim. Öyle yapmaya devam edeceğim. Çünkü yani ya insanların kanını emdiler be kardeşim. Yeter ya. Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi insafınız yok ya? Gerçekten o 100 bin, 200 bin, 300 bin aboneli adamlar o Ferrari'lere, o bilmem nelere siz nasıl biniyor zannediyorsunuz? Harika traderlar oldukları için mi biniyor zannediyorsunuz? Hayır. Adam 100 bin abonesi var. Diyor ki kardeşim sana 20 bin dolar para vereyim diyor. Hı, benim coin'imi tanıt diyor. Lan coin üretmek zaten bedava. Tanesini 1 dolardan satsa, 100 bin kişiye satsa, o adama 20 bin dolar verse kendisi 100 bin doları bedavadan cukkalıyor zaten. Para burada dönüyor. O yüzden coinler çok kaliteli, çok büyük coinler değillerse ve fiyatları da ucuz kalmamışsa ben önermiyorum. Asla paylaşmıyorum. Mümkün mertebe buna özen gösteriyorum. Hatta çoğunlukla bana reklam teklifi gelen, içerisinde hile gördüğüm coinleri de üstüne bir de burada ifşa edip bakın burada hile var diye sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden de tek istediğim mümkün mertebe videoyu eşinize, dostunuza bak bu hisseyi bir bakın güzel mi ya da faydalanmasını istediğiniz kişilere videoyu göndermeniz, videoyu beğenmeniz, yorumlar aşağıya yorum yapmanız, katıl abonesi olabilirsiniz gibi gibi bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. Onun haricinde başka hiçbir beklentim yok. Güvenilir olmayan hiçbir reklamı almamaya da devam edeceğim. Buradan bağıra bağıra söylüyorum ki çünkü bazen günde 5 tane şey geliyor, mail geliyor yani. Kendi maillerimin arasında onlarla bir de uğraşıyoruz. Neyse, beni buraya kadar dinlediyseniz eğer sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah coin videosunu da paylaşacağım ama böyle güzel fırsatları bence kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bol bereketli kazançlı günleriniz olsun.